Guys.
Hello, motherfucker.
Go B.
Yeah, no.
No.
Go A.
Why?
Go go.
Go.
Oh, why? Okay, go.
Go A bro, go A.
I go stairs. Take bomb, guys. Take bomb.
2A var. Connector tarafı gördüm iki tane.
Stairs 2.
Oha, 3 kişi var la burada.
Abi Palas'taki ne yapıyor ya?
Bro, what are you doing?
I go pit.
Aa,
Nice. Go go go. Right.
Stairs, stairs.
Ace açacak.
Ace.
Alamaz bu arada.
Aldı.
Alamaz.
Alamaz. Aga shift'le yürünür mü orada Allah aşkına?
Nice try. Nice try. No problem.
Nice try bro. Nice try.
Nereye gidiyoruz?
B yapalım aga.
B mi?
Go B. Yeah, go B.
B yapalım. B.
Yep.
Go B, go B bro.
Yanlış silah çektim ya. Ben mid tutacağım.
Smoke ev.
Gir abi gir. Yusuf köşene gel. Vurdum. Kuruyorum abi B'ye.
Tamam kur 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 kur.
La sal o P90'ı ya. Pü.
90 benim.
Behind.
Oyna oyna.
Right.
Yok, kör oldum.
Karşıda birisinde hile var.
Short gel. Short.
Pü.
Kimde hile var?
Kanka adam Kobe Bryant mı mübarek oraya aim tutuyorsun? Bilmiyorum, sürekli bakarak çıkıyor şu velet hepsi.
Tamam.
Go A.
Go A. I go stairs.
I go stay.
Yeah.
Yeah.
Right.
Right.
3 tane flash attık abi, bir ne de.
Stairs low.
Bloklamazsanız iyi olur. Site var bu arada.
Saçma.
Aga bloklamayın.
Yakın.
Ya.
Pü. Üzerime bak geliyor. Ya giremeyiz giremeyiz Mirza, zorlama. Gel kanka gel. Dön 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 seri dön.
Kanka ping.
Ne yapayım, midden connector deneyeyim mi? Öyle deneyeceğim.
Ben Mirza geri ben.
Veya short da girebilirim. Short girdim. Oğlum korktum lan. 62 vurdum önünde. Site'da. Oğlum korktum ya.
Sıçacağım ya. Annem o internetini kapatır mısın 2 dakika? Oğlum yayındaydık şey lan bir de.
Geri ya.
<laughs>
Salak.
Again A.
Again?
Yeah, again.
Go go. Bomba? Bombayı niye bıraktınız aga?
Take a bomba. Bomba dedim yanlışlıkla, take a bomba. Aynen. Nerede?
AWP.
Mid öldü galiba.
Nerede?
Gir abi gir. Püh. Giremezsin.
Abi 2 AWP ne?
Ben geri döndüm.
One side.
One side.
<clears throat>
Okay.
Var bunlarda bir bokluk.
Aga Primus nasıl geliyor artık ya?
Ben ayarlarımı tekrar düşüreyim.
Adam beni de bekliyor resmen ya.
Go.
Su sen şu adamı muteledin mi?
Evet.
Anladım abi. Aga B deneyelim veya mid yapabilir miyiz? De silahımız yok.
Evet.
B yapın.
Flash var mı?
Var. Yaktı abi. Gir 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 gir.
Abi nasıl girelim abi?
Under'a bak, Under'a bak.
Site var bir tane. Ben girdim.
Lan.
Flash'ınızı atma abi.
Short var.
Girin, flash'ınızı atma. Girin.
Birisi şeyden.
Kitchen.
Öldü. Bench öldü.
Kitchen.
Tamam bende. Öldü kitchen.
AWP'si var kitchen. Şurada bakıyorum.
Hayır, öldü öldü. Gelme abi, kitchen'a gelme.
Apps, Apps. Blue. Short var, 66 vurdum.
Info.
Short.
Short.
Tamam, alamazlar.
Yusuf öldüm kanka, sallama. Arkamdan dönseydin ya keşke. Kanka Delete'de bir şey var, adam diyor ya. Kanka AWP'si alabilecek misin?
Geç söyledim.
A yapalım ya. Ya iPing'in AWP alınca.
Stairs smoke atıyorum abi.
Hayır. AWP. Öl artık lan.
Ama körken.
Abi adam körken vuruyor ya.
Evet.
Öldü. Bir şey var.
Arkada ya.
Oğlum.
Kurdum.
Baksana da.
Kuramıyorum. Ha.
Helal.
Nice.
Thanks.
Ali AWP'yi salsana.
Al kanka.
Adamı yanlışlıkla vurdum lan.
AK droplasana.
Side'da. Skopsuz. Go abi. Siz B'ye gidin.
Hadi comeback atalım.
Ben mid'deyim. Aa.
Flash atsanız ya abi.
Bakıyorum bir dakika.
Gir abi.
Adam yanlışlıkla bıç tak.
Evet, şey var, kitchen var bir tane gördüm. Aga kitchen'ı yakayım.
Mid var.
Abi iki short. İki short. Two short bro. Two short. Yusuf vur ona.
Oy.
Helal. Nice. Tamam, rush atma. Şey var, kitchen. Last kitchen. Aa. Tam kaçtı, o kaçtı. Save'liyor. Siz de bırakın abi, save'liyor adam. Oynama üzerine onu.
Tamam.
Blue, give me AK-47 please. Give me AK-47 please. Ya Barış sana attı adam AK'yi. Neyse.
Aga paran var.
Ama oyna oyna, bende param var. Benim param var, oyna aga. Al oyna.
Tamam.
Go A. Go A, go A.
Ya ping.
Tier smoke atıyorum abi. Bir abi.
Lan adam solunda.
Abi.
Nerede?
Solda yakın.
Orada.
Giremeyiz, kaç. Pardon pardon pardon.
Bomba orada kaldı.
Bir dakika.
Beyler arka.
Abi bombayı almak için çıkıyordum. Alamam. Reis vur onu lütfen. Palas altı var. Mirza palas altı.
Tarasana palas altı.
Öldü.
Helal.
O smoke neydi reis? Palas altına geç bence Mirza. City gelecek bence.
Neden?
What?
Why? Short'ta lan.
Evet, short'ta bu arada. Ben stairs smoke atıyorum.
Aga stairs değil de connector mı kapatsak?
Window geç.
Connector'ı hatırlamıyorum ki.
Gir abi, gir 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 gir.
Aga şey.
Info var mı?
Palas. Palas nasıl geçirdiniz lan? Öldü tamam.
Korsan Tamam.
Tamam tamam. Jungle.
Yaktım abi, jungle yaktım ya.
Hayır.
Jungle yaktım.
O da öldü.
Yusuf bomba sende Yusuf.
Last City galiba.
Tamam.
Yok değilmiş. Ha, City la.
Barış. Barış kullanırsın. Kankam AWP sen mi oynayacaksın?
Al.
Atayım mı sıra?
Ver benim şeyimi. Neyse oyna Yusuf.
Senin
Oyna, çekeceğim ben. Oyna.
bunlardan
SG oynayamayacaksan bana ver.
Yok yok oynarım. Oha 7 gün rekabetçi mi?
Ben mid.
İki kişi de ban yedi adamlarda.
ne güzel.
Free mi? Ne ara geldi bu?
Gir abi. Kurun abi, sadece smokladım.
Tam bir mid short gelecek, AWP'si var. Tam inmeyeceğim.
Aga atma oraya smoke.
Geldi. Helal Barış. Apps mi? Ben mi yanlış duydum lan?
Info yok mu başka?
Helal.
Kitchen var. Öldü. Kitchen, last kitchen.
Tamam.
Tamam.
AWP'si var.
SSG alırsın ya.
Ben bunu
SSG'ymiş la, ben AWP sanıyordum.
SSG kanka şimdi duymadın mı?
Yok.
Bana SG'ni atsana be. Skin var onda.
Bekle.
Go away.
Go A.
Yusuf mid gitme kanka. Yakın oynuyor.
Tamam.
Dur bakayım. Şu senle bulduğumuz smoke vardı ya, hatırlıyor musun Mirza? Onu atayım.
Kankam hiç hatırlamıyorum ya.
Site kapıyorduk yani arkamızda yayıp. Abi yakın. Aga bombaya da oturtmazsın be.
Oğlum Barış. Ha. Nerede lan o?
Nerede?
Tamam yakın.
City de ya, City.
Aynen aynen.
Öldü.
Helal. Midi gelecek bence last.
Nerede?
Jungle. Last jungle.
Burada hala yakın.
Aga bu neydi?
Adamlar
Ne oluyor?
Adamlar birbirine atıyor.
maçı terk atıyorlar. Deleted büyük ihtimal iyileşecek. <laughs> Aga şu al AK'ni.
İsteyene AWP atabilir.
Yok ya.
<laughs>
Ya oğlum oto ne ya?
<laughs>
Oto ne lan?
Baba baba.
Oto artı çift barette nice. Ha. Hileye gidiyor bu arada adam. Mola da aldı ya. Açacak büyük ihtimalle hileyi.
Aa!
Nice flash. O flash kim attı abi? Bir daha flash atmayın ya lütfen.
Kes lan boş yapma.
<laughs> Kitchen var.
Doğru ölecek.
Kitchen öldü.
Çok.
Short.
Bu da short'ta.
Ah be, short gelmiş. Hayır lan, short değil. Girdi mi short? Dur arkalıyorum.
Yavaştan kaç.
Geri zekalı.
<laughs>
Al oğlum. Lan oğlum. Otom ver. Barış otom atsana kanka.
Al takıma deagle dropluyorum.
Atma kanka yere de adamlar faydalanmasın ha.
Go away.
Al lan bunu.
Lan bunu.
<laughs> Ya aldım. <laughs> Ya teslim oldular.
Çok güzel.
Es.
Bu kadar mıydı bu?
Benim çıkmam gerek. Test çözeceğim.